Kumunu ihraç ediyor. Nasıl olur bu diyebilirsiniz. Bakın haberde ayrıntısını vereceğiz. Süloğlu ilçesinde çıkarılan silis kumu kimyasal madde içermediğinden yoğun talep görüyormuş. Filtreleme özelliğiyle özellikle su arıtma tesislerinde kullanılıyor bu kum.
İçme suyunu filtreliyor. Yapı kimyasallarında, demir yollarında, hatta hipodromda kullanılıyor. Edirne'nin Süloğlu ilçesindeki madenlerden çıkarılıyor.
Süloğlu kumunun tercih edilmesinin en büyük sebepleri arasında bembeyaz rengi ve içerisindeki kimyasalların dengeli şekilde dağılmış olması geliyor. Bunun yanı sıra Süloğlu kumu dünyanın birçok farklı noktasına da ihraç ediliyor.
Maden ocağından çıkarılan silis kumu eleme tesislerine getiriliyor. Laboratuvar testlerinden geçirildikten sonra sıcak havayla kurutuluyor.
Irak, Senegal, Katar'a kadar da ihracat yapıyoruz. İhracat olarak yaptığımız ülkelerde filtre kumu olarak kullanılıyor ürünlerimiz. Belirli standartta T S on iki bin dokuz yüz dört standardına göre üretilip bu standartlarda sevkiyat yapılıyor.
Silis kumu içme suyu arıtma tesislerinde de yosunlaşmaya yol açmıyor. Filtrelerin tıkanmasını önlüyor.
Filtre kumu bizim büyükşehir belediyeleri olsun, İller Bankası olsun bu bağlamda e, dar, dere, akarsu gibi sulardan, akarsulardan gelen sular büyükşehir belediyelerinin filtrelerinde toplanıp bizim kumlarımızdan belirli tane boyutlarında hidrolik basınç altında filtre edilerek şebeke hattına sunuluyor. Bu e, bizlere içme suyu ve kullanma suyu olarak dağıtım yapılıyor.
Süloğlu'ndaki modern tesislerde istenilen boyutlarda her çeşit silis kumu üretilebiliyor.